Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı Kentsel Dönüşüm Başkanlığı Türkiye genelindeki elli bir ilde sekiz yüz altmış beş muhtelif arsayı satışa çıkarıyor. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı Kentsel Dönüşüm Başkanlığı Türkiye genelindeki elli bir ilde sekiz yüz altmış beş muhtelif arsayı avantajlı koşullarla satışa çıkarıyor. elli bir ilin merkezi noktalarındaki sekiz yüz altmış beş arsa yüzde yirmi beş peşin yirmi dört ay vadeyle satışa çıkacak. Bakanlık peşin ödemelerde yüzde yirmi indirim avantajı ile yatırım yapmak isteyenler için önemli bir fırsat sunuyor. dokuz on on bir Temmuz iki bin yirmi dört tarihlerinde saat on otuzda yapılacak müzayedelere online katılım da sağlanabilecek. İstanbul, Ankara, Samsun, Malatya, Mardin ve Şanlıurfa'da talepler yoğun. Özellikle ev yapmak isteyen ve iş yerine uygun arsa arayan vatandaşlar İstanbul'da otuz bir, Ankara'da otuz yedi, Malatya'da yüz otuz dokuz, Mardin'de on altı, Samsun'da yüz on üç ve Şanlıurfa'da yüz on dokuz muhtelif arsa için alıcılar gün sayıyor. Yüksek talep olan illerde katılım için başvurular başladı. Online katılım sağlanabilecek açık arttırmalar dokuz, on, on bir Temmuz günleri saat on otuzda yapılacak. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Konferans Salonu Mustafa Kemal Mahallesi Çankaya, Ankara ve TOKİ İstanbul Hizmet Binası Küçükçekmece, İstanbul'da yapılacak açık arttırma internetten teklif verilebilecek.